Merhaba çocuklar. Bugün beşinci sınıflarımızın dokuzuncu ünitesiyle devam edeceğiz. Öncelikle ünitemiz Animal Shelter, yani hayvan barınağı hakkında ünitemizin başlığı. Peki biz burada neler öğreneceğiz? Öncelikle ee, genel kelimelerimizi öğreneceğiz. Ardından şimdiki zaman konumuza geçmiş olacağız. Bugünkü e, dersimizi şimdiki zamanı işleyeceğiz. Daha öncesinde de işlediğimiz bir konu. Şimdi important words'lerimize bir bakalım. Animals. Animals, hayvanlar. Street animals, sokak hayvanları. Animal farm, farm çiftlik demekti. Hayvan çiftliği. Animal shelter, konumuzun, e, ünitemizin adı üstüne hayvan barınağı. Zoo, hayvanat bahçesi. Cage, kafes. Tail, kuyruk. Claw, pençe. Vet, veteriner. Volunteer, gönüllü. Neighborhood, çevre, civar ya da neighborhood, mahalle. Come, gelmek. Help, yardım etmek. Examine, muayene etmek. Bath, yıkamak, banyo yaptırmak. Feed, beslemek. Adopt, sahiplenmek. Donate money, para bağışlamak. Brush, fırçalamak. Put a bowl of water, bir kap su koymak. Fark ettiyseniz kelimelerimizin hepsi hayvanlara yönelik kelimeler. Hayvanlara karşı mesela davranmamız gereken e, kelimelerimizden. Walk, yürümek. Sleep, uyumak. Fly, uçmak. Run, koşmak. Bark, havlamak. Bir köpeğin havlamasına bark diyoruz. Play together, birlikte oynamak. Play with the ball, top ile oynamak. Eat carrot, havuç yemek. Eat seeds, tohum yemek. Fast, hızlı. High, yüksek. Jump, zıplamak. Evet çocuklar, öğrendiğimiz kelimelerimiz bu şekilde. Kelimelerimizi e, tekrar geriye alıp üç kere dört kere mutlaka tekrar etmemiz gerekiyor. Ezberlemeliyiz. Devam edelim. Konumuz şimdiki zaman demiştim. Bugünkü anlatacağımız konumuz present continuous tense. Yani şimdiki zaman. Neymiş? İçinde bulunduğumuz anda, şu anda yapmakta olduğumuz durumları ifade ederken fiilimize Ing yani ing ekini getiriyoruz ve Türkçe'ye çevirirken de fiile yor eki katmış oluyoruz. Türkçe'de anlamıyla yapıyorum, geliyorum, konuşuyorum, yazıyorum, içiyorum derken oradaki şu anda yaptığımız ifadeyi veren yor eki İngilizce'de ing eki oluyor arkadaşlar. Bunu mutlaka kafamızda kodlamamız gerekiyor. Şimdi bakalım. I, he, she, it, you, we, they. Bizim öznelerimiz. Burada ne tür bir farklılık var? Şöyle I am ya da am not. Olumsuzu am not. He, she, it is. Biliyorsunuz ki fiilimiz. Yardımcı fiilimiz is. Ne oluyor? Olumsuz hali isn't. You, we, they are kullanıyorduk. Olumsuz hali ise aren't. Bunu biliyoruz. Ne dedik? Ek olarak getirdiğimiz fiile. Mesela fiillerde ne olabilir? Teach, öğretmek, teaching. Drink, içmek, drinking. Write, yazmak, writing gibi. I am teaching English. Ben İngilizce öğretiyorum. Asaf is riding a bike. Asaf bisiklet sürüyor. Tam da şu anda. Şimdiden bahsediyor. Joe is feeding the duck. Joe ördekleri besliyor. The cows aren't eating grass. İnekler ot yemiyorlar. She isn't watering the flowers. O çiçekleri sulamıyor. Hepsi arkadaşlar, burada göstermek istediğimiz şey şu. Çizelim altına. Özneden sonra is ya da isn't, olumlu ise is, olumsuz ise isn't ifadesini kullanıyoruz. Ardından fiilimiz water, sulamak. Ne yapıyoruz? Şimdiden bahsetmek için fiile ing ekini getiriyoruz dedik. Ing ekini getiriyoruz ve continuous tense'i oluşturmuş oluyoruz. Devam edelim. Soru cümlesi yapılırken ise am, is, are cümle başına kaydırılır. Bunu her videomuzda söylüyoruz mutlaka. Ne diyoruz? İngilizce'de soru cümlesi yaparken yardımcı fiilimiz mutlaka ve mutlaka başa gelir. Burada da am, is, are başa gelecek. Demişiz ki is he examining the rabbit? O tavşanı muayene ediyor mu? Şu anda bahsediyor. Yes, he is. Bakın kısa bir cevap vermişiz. Yes, he is. Is he playing tag?
Olmaca oynuyor mu? No, he isn't. Hayır, oynamıyor. W H double, e, W H sorusu yapılırken de aynı şekilde am is are başa doğru kaydırılır. Biz burada ne gibi bir fark var diyorduk çocuklar? Şu şekilde W H sorularında her zaman W H soruları başa gelir. Ardından yardımcı fiil, ardından özne ve cümlenin devamı gelir diyorduk. Bakalım peki W H'lerde ne vardı hatırlayalım. What, ne, when, ne zaman, where, nerede, who, kim, which, hangisi şeklinde W ve H ile başlayan sorularımızda kullanıyorduk. Bakalım what is he doing? O ne yapıyor? He is adopting a puppy. O küçük bir yavru köpeği sahipleniyor. Where is he sleeping? O nerede uyuyor? He is sleeping in the in his bedroom. O yatak odasında uyuyor. Hem uzun cümle var hem de W H question'larımızın olduğunu unutmayalım. Şimdi kendimizi tamamlamak için bir de sorularımıza göz atalım. Evet. Ne demiş? I blah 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 a horror movie now. Bir de now ekini çokça göreceğiz. Now ne demek? Mutlaka karşımıza çıkacaktır. Şimdiki zaman ekinde şu anda, şimdi ifadesine geliyor. Now. Ne diyor? Ben şu anda film, korku filmi watch demiş. Bize bir de fiili vermiş. Fiili ne yapmamızı istiyor? Continuous tense'de değiştirmemizi istiyor. O zaman ne yapacağız? Önce yardımcı fiilimiz I am. Hatırlıyoruz. I am. Watch ne olacak? Watch ise ing eki alıyor demiştik. Watching. I am watching a horror movie now. Şu anda korku filmi izliyorum dedik. Geçelim ikiye. Tim blah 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 the birds. Parantez içerisinde feed demişiz. Feed neydi? Hatırlayalım. Beslemek. Evet. Tim kuşları besliyor diyeceğiz. O zaman Tim bir he ise he is kullanıyoruz. Tim is feeding the birds şeklinde cevaplıyoruz. Üçe bakalım. The cat. Bir hayvandan bahsediyoruz. Yani bir it. The cat mutlaka ne gelecek önce? Is. Sonra ne demiş? The tree ve climb demiş. Climb neydi? Hatırlayalım. Tırmanmak. The cat is Climb, ing geliyor. Climbing the tree. Ağaca tırmanıyor. The dog is ill. Köpek hasta. The vet blah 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 it. Vet açılımı neydi? Öğrenmiştik. Vet veterinerdi. Veteriner onu muayene ediyor diyeceğiz. O zaman the vet is examining olacak şurada. Evet. E, i'ye dönüşüyor. Examining it. Onu şu anda muayene ediyor. Devam. Students blah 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 football in the park. Parantez içerisinde play e, fiili vermiş bize. Students, dikkat edelim. Çoğuldan bahsediyor. Students öğrenciler. Öğrenciler parkta futbol oynuyorlar diyeceğiz. O zaman students are, ardından play ne olacak? Ing eki alıyor. Playing. Öğrenciler parkta futbol oynuyorlar şeklinde yapıyoruz. Ve ilerleyelim. Bir sorumuz var. Şıklı sorumuz. Ne demiş? Andrew blah blah blah. April ise it is sitting on the grass. Çimlerde sit oturmak demekti. Şu anda sit çimlerde oturduğundan bahsediyor. O zaman ne sormuş olabilir Andrew? Bize bunu sormuş. Which animals do you like? Which hangisi demekti? Hangi hayvanı seversin? Bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. What can an apple elephant do? Can'den bahsetmiş. Bir kabiliyetten söz ediliyor. Bir e, elephant, bir fil ne yapabilir? Ne yapabilir? Bununla ilgili sormuş. Ama April ne cevap vermiş? It is sitting on the grass. Çimlerde oturuyor diyor. Fille alakalı hiçbir şey yok. How many animals are there? Orada how many kaç tane? Kaç tane hayvan var? Bununla bir e, alakası yok. Bir sayıda sayı vermemiş. Devam. What is the duck doing? Ördek ne yapıyor? Ördek ne yapıyor? Bakalım uyuyor mu? It is sitting on the grass. Ördek çimlerde oturuyor. Oldu mu? Çok güzel oldu. D'yi işaretliyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Burada da bir kelime bilgisi sorusu var. We shouldn't buy animals from pet shops. Önce noktaya kadar olan kısmı çevirelim. Biz aldık özneyi, sona geliyoruz, çeviriyoruz.
Pet shops yani ee, hayvan e, mağazalarından, evcil hayvan mağazalarından animals hayvan satın almamalıyız. Shouldn't demişiz. Almamalıyız. We should ne yapmalıyız? Blah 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 them from the shelters or streets. Ya or ya demek biliyorsunuz. Sokaktan ya da barınaktan onları ne yapmalıyız? Şimdi bakalım. Bark ne demekti? Havlamak. Bir köpekten bahsetmesi gerekiyor. Bir köpek yok. Donate. Donate hatta beraberinde money kullanıyorduk. Ne demekti? Bağış. Burada da bir bağış söz konusu değil. Fly. Fly biliyorsunuz uçmak. Uçmak, onları uçurmalıyız. Bu da olmaz. Baktığımızda adopt. Adopt neydi? Sahiplenmek. Onları pet shoplardan değil de sokaktan ya da barınaktan sahiplenmeliyiz. Oldu mu? Elbette çok güzel oldu. Geçelim diğer sorumuza. Burada da bir şıklı soru var. Ne demiş? Whose sentence is wrong? Whose kimin demekti. Kimin cümlesi yanlıştır? Bakalım Dilan ne demiş? Parrots can imitate the words. Papağanlar, parrot, papağanlar kelimeleri taklit edebilirler. Yapabilirler mi? Yapabilirler. Devam. Zeynep, birds can fly at the sky. Kuşlar gökyüzünde uçabilirler. Kuşların doğası budur. Gökyüzünde uçarlar. Bu da doğru. Yanlış bir şey yok şimdiye kadar. Burak ne demiş? Turtles can speak. Kaplumbağalar konuşabilir. Böyle bir şey yok. Yusuf ne demiş? Yusuf da ducks can swim on the lake. Ördekler gölde yüzebilirler. Yüzebilirler mi? Evet, ördekler yüzebilirler ama kaplumbağalar konuşamazlar. Cevabımız tabii ki C şıkkı olacak. Yanlış olanı bulmamızı istiyordu. Devam edelim. Caner ve Yağmur bir soru sormuşlar. Şimdi can I feed the cat? Caner Yağmur'a demiş ki can I feed the cat? Kediyi besleyebilir miyim? Yağmur ise blah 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 it is not hungry. Burada bir olumsuz cevap var. Hungry aç demekti. Ama ne diyor? O şu anda aç değil diyor. Aç olmadığından bahsediyor çocuklar. Aç olmadığından bahsediyorsa ve bir olumsuzluk ifadesi varsa siz de bir olumsuzluk ifadesini arayacaksınız. Ne demiş? Of course. Tabii ki. Ama o aç değil. Olmaz. Sure you can. Tabii ki yapabilirsin. Elbette. Bu da olmaz. Bu da bir onaylama. Biz reddedeceğiz. All right.
Pekala. Oldu mu bu? Bu da olmadı. Bu da onaylıyor. I'm afraid you can't. Üzgünüm. Olmaz. Korkarım ki olmaz. O şu an aç değil. Baktığımızda bu bir, e, bir tek bu şıkkımız reddediyor. Cevabımız D şıkkı olacak burada. Evet. <clears throat> Ne demiş? Children. Çocuğu annesine demiş ki can we play with the puppy? Yavru köpekle oynayabilir miyim? Hatta kendileri için çocuklar söylemiş. Ee, kö- yavru köpekle oynayabilir miyiz? Anneleri ise ne demiş? Not right now. Şu anda değil. Burada bir izin vermeme söz konusu. Not right now. Şu anda değil. Wait please. Bekle biraz. Bekle lütfen. It is drinking milk now. Şu anda sütünü içiyor. Olabilir mi? Dursun. I must collect the eggs. Yumurtaları toplamalıyım. Ama köpekten bahsediyor. Olmaz. We can adopt a cat. Bir kedi sahiplenebiliriz. Ama yavru köpekle oynamasını söylemişti. Oynamak istediğini. Bu da olmaz. It is flying over the house. Evin üzerinde uçuyorlar. Burada kuşlardan bahsediyor. Ama biz burada yavru bir köpekten bahsediyoruz. O zaman bu da olmaz. Baktığımızda yavru köpekler şu anda süt içiyorlar. Onları rahatsız etmeyelim, biraz bekleyin demesi gerekiyor. A şıkkı doğru cevap olacak. Evet çocuklar, dersimiz burada bitti. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, ünitemizi daha iyi anlayabilmek için mutlaka videoyu geriye alın ee, ve baştan bir kere daha dinleyin, kelimeleri ezberleyin. Sorularda neye dikkat ettiğimize ve gramer konusunda nelere dikkat ettiğimize siz de dikkat edin, aklınızda bulundurun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.